Bu hesap canınızca en ucuz iPhone Türkiye'de mi?
Merhaba, yeni videoda birlikteyiz. Bu videonun başlığında herhangi bir kandırmacı yok, herhangi bir clickbait yok. Gerçekten de iPhone 13 en uygun fiyatla Türkiye'de satılıyor. Aynı zamanda Apple'ın da en az kar ettiği ülkeyiz. Nasıl olduğunu formülize bir şekilde sizlere anlatacağım. Fakat çok üzüldüğüm bir nokta var. Bu da yeni bir teknoloji ürünü lanse edildi. Fakat biz bu teknoloji ürününün getirdiklerinin artılarını ve eksilerini konuşacağımız yere fiyatını konuşuyoruz. Ne yazık ki son birkaç yılda insanlar teknoloji ürünlerine karşı isteklerini ve heveslerini kaybetmeye başladılar. Çünkü her türlü teknoloji ürününü alamayacaklarını düşünüyorlar, ilgilenmiyorlar ya da teknolojik özelliklerinden daha fazla fiyatını konuşuyorlar.
Bir dakika, ses sekiyor değil mi? Özür dilerim.
İşte iPhone 13'te bu ürünlerden bir tanesi oldu.
Deli olursun.
Ve göreceksiniz ki ne yazık ki Apple'ın fiyat politikasından dolayı değil, üstüne eklenen vergilerden dolayı iPhone 13'ün bugün giriş modelini, 128 GB'lık modelini 11.999 TL gibi oldukça yüksek bir fiyattan almak zorunda kalıyoruz.
Ne bu abi? Niye bu kadar çok ses sekiyor ya? Ha.
Bakın, Apple'ın Türkiye sayfasından iPhone almaya çalıştığınızda bir iPhone'a ödeyeceğiniz fiyat yanında ne kadarının vergi olduğu yazıyor. 11.999 TL'lik iPhone 13 128 GB modelinin 4923 TL'si vergiden oluşuyor.
Biz niye az önce görmedik ya?
Oldukça yüksek oranda bir vergi ödüyoruz. Fakat çok esaslı bir bilgi <laughs> vereceğim sizlere. <clears throat> Bu vergi içerisinde kültür vergisi ve TRT payı yok. Apple bizlere sadece ÖTV'yi ve KDV'yi gösteriyor. Ve ufak bir hesap yaparak aslında aşağı yukarı gümrükte bu cihazın ne kadara giriş yaptığını, daha sonrasında hangi fiyatlamalarla vergilendirdiğini ve Apple'ın Türkiye'de bunu satarken nasıl bir kar koyduğunu görebiliriz. Bakın, Apple dahil bütün üreticiler ürünü fabrikadan çıkarttıkları anda kar etmeye başlıyorlar.
Yep.
Yani fabrikadan satış fiyatı karlı fiyatı oluyor. Huawei olsun, Samsung olsun, Apple olsun fark etmiyor. Bunlar çok uluslu şirketler, para birçok ulusa dağılıyor ama fabrikadan ürünü çıkarttıktan sonra üzerine firma kendi karını koyuyor.
Yani zaten aslında karla çıkıyor. Ederin üstünde. Fabrikadan çıktığında da.
Daha sonrasında ise Türkiye, Bulgaristan, Almanya bu ülkelere yollanıyor cihazlar. Gümrükten geçiş işlemleri tamamlandıktan sonra o ülkedeki merkezleri de benzer bir kar koyuyorlar ve bizlere ulaştırıyorlar. Yani bir iPhone satın aldığınızda ya da bir cep telefonu satın aldığınızda özetlemek gerekirse bunun içerisinde gümrüğe girdikten sonra sadece vergiler yok. Aynı zamanda o firmanın Türkiye'deki merkezinin cihaz üzerine
Bakın. Gümrük fiyatı, %1 kültür vergisi, %10 TRT payı. Kaçınız TRT izliyor? Var mı TRT izliyorum diyen?
<clears throat> Ben izlemiyorum şahsen. Hatta direkt açık olarak şunu sor. Bir şey söyleyeyim bak, milli maçları, bütün voleybol maçları mesela oturdum izledim. Onların hepsini izledim açık konuşmak gerekirse. %50 ÖTV, kar ne kadar konuluyor bilmiyor. %18 de KDV.
Koyduğu bir kar da mevcut. Neden bunu yapıyorlar? Burada birçok mağazaya sahipler, birçok üretici, birçok çalışanları var ve Türkiye'deki masraflarının da dönebilmesi için mecburen sattıkları cihazlar üzerine bir karlılık oranı koymak zorundalar. Bu karlılık oranını belirlerken de e-ticaret sitelerini düşünüyorlar, zincir teknoloji marketleri düşünüyorlar çünkü onlar da bu cihaz üstünden kar etmek istiyor ve ona göre bir limit belirleniyor.
Yep.
Aynı zamanda ne yazık ki Türk lirası oynak bir değere sahip olduğu için düşeceği de öngörülerek bazen dolar kuruyla ilgili tahminler de yapılabiliyor ki Apple 2 yıldır dolar kurunu Türkiye'deki fiyatlamanın altında belirliyor. Böyle de değişik bir olgu içerisindeler. Türkiye'de cihazların satışını
Yani aslında fiyatları düşürüyor yani Apple Mesut Çevik'in söylediğine göre ki yani teknoloji konusunda ben Mesut Çevik'e güvenirim. Ya Mesut Çevik diyor ki yani aslında diyor adamlar düşük fiyattan belirliyorlar. Mesela sen atıyorum dolar şu anda ne kadar mesela 8 küsür değil mi? Apple bunu mesela çok ütopik veriyorum ama mesela 7'den alıyor. 7'den hesaplıyor gibi düşün. İşte 8 küsür değil mi? 8,5. Sürekli olarak oynadığı için 8,5, 8,6, 8,4 arası gittiği için sürekli.
azalmadan devam ettirebilmek adına birçok iş yapıyorlar fiyatı düşük tutmak adına. Şimdi bakın, dedim ya 11.999 TL, bunun 4.923 lirası vergi ama sadece KDV ve ÖTV var içerisinde. KDV nasıl oluşuyor peki? Apple Türkiye bu cihaz üzerine karını koyduktan sonra oluşuyor. Yani siz bu cihazın fiyatından KDV'yi düştüğünüzde Apple Türkiye'nin karlı olarak sattığı bir iPhone'un fiyatını oluşuyorsunuz. Bu yüzden de sürekli olarak vergi dilimlerine bölerek devam etmeniz hata olur.
Bakınca çok kötü oluyorum.
Karı da eklemeniz lazım ve benim hesabımda yaklaşık olarak Apple Türkiye %12,5 gibi bir kar oranı belirliyor.
Evet.
Bunu dolar kurundan korunmak için de yapmış olabilir ya da başka sebeplerden dolayı da düşünmüş olabilir ama yaptığım hesapların tabii ki %100 bir doğruluğu yok. %12,5'luk bir kar payı koyuyor. Daha sonrasında ise diğer vergilendirmeleri hesaba kattığımızdaki bir cep telefonu üstünde %1 kültür vergisi, onun üstüne %10 TRT payı, daha sonrasında %50
İşte en çok merak edilen, bence herkesin sorması gereken şey şu. Yani şahsıma alacağım bir telefonun üzerinden neden TRT payı ödüyorum? Değil mi?
Hani gümrük okey zaten hani işte gümrükten geçti etti zart oldu zurt oldu bilmem ne oldu. Hani ona şey oluyorsun böyle. Yani KDV zaten yıllardır artık katma değer vergisi yaşadığın için o da şey, ya ÖTV'nin oranından bahsetmek bile istemiyorum. ÖTV oranı zaten burama batıyor yani. Özel tüketim vergisi. Yani ama gerçekten en çok orada böyle TRT payı ödenen <laughs> nedense bana daha çok batıyor.
ÖTV. Çünkü iPhone'lar %50 ÖTV'lik dilime giriyorlar.
İzlemiyorum abi çünkü yani izlemiyorum ya.
Kar payı ve kar payı üstüne KDV ekleniyor. Verginin vergisinin vergisini alıyorlar arkadaşlar. Eğer vergilerden şöyle bir arındırırsak, kar payından da arındırırsak gümrüğe yaklaşık olarak 5424 liradan bu cihazın giriş yaptığını görüyoruz. Eğer hiçbir vergi olmasaydı, Apple bunun üzerine sadece kar koyup satsaydı %12'lik bir kar payıyla 6102 liraya bu cihazı Türkiye'de kullanıcılara buluşturabilirdi. Aynı şekilde hadi Amerika'daki gibi bir de KDV ekleyelim. Unutmayın, Amerika'daki fiyatlarda KDV eksiktir. %10 KDV eklersiniz eyalete göre. Sadece 3 eyalette vergi alınmıyor. Neredeyse aktif olarak Türklerin yoğun yaşadıkları, yoğun gittikleri her bölgede en az %10 vergi ödüyorsunuz cihaz satın alırken.
Hangi eyalet abi? Ay bir kötü oldum. Niye öyle oldu?
Şimdi biz de %18 KDV eklersek ne yapıyor? KDV'si, Apple'ın karı, her şey dahil 7200 lira yapıyor. Eğer cep telefonunu lüks görmezsek, günümüzün bir ihtiyacı olarak görürsek, üzerindeki kültür vergisi ve TRT vergisi gibi şeyleri çıkartırsak, işte Türkiye'deki bir kullanıcı yine de yüksek bir fiyat olsa da 11.999 lira ödemek yerine KDV'sini ödeyerek 7200 liraya bu cihaza sahip olabilir.
Ya gıcık tuttu sinirden herhalde.
Amerika'da durum nasıl peki?
<laughs> Dur su koyup geliyorum.
Bakın 5424 liraya gümrüğe giriyor dedim cihaz için ve Türkiye'de KDV dahil 7200 liraya satılabilir dedim. KDV dahil hala vergi veriyoruz ve %18 vergi veriyoruz bu arada, az değil.
O tabii canım.
Amerika'daki fiyatı iPhone 13 128 GB modeli için 800 dolar olarak belirlenmiş ve 800 dolar yaklaşık olarak 6750 lira yapıyor. Yani bunun içinde Amerika'daki Apple'ın karı da var. Buna %10 vergi eklediğimizde 7421 lira yapıyor.
Olur mu ya, orada vergi daha çok ya.
Bir iPhone Amerika'da son kullanıcıya bu videonun çekildiği günkü dolar kuruyla 7421 liraya mal oluyor.
Olur mu ya?
Türkiye'de hem de %10 vergi ödediği halde.
Bakın biz daha henüz şu anda da henüz eklenenler kar ve KDV. Henüz daha onları ekledik. Dur bekle. <laughs>
Biz Türkiye'de %18 vergi ödeseydik 7200 liraya bu cihazı alabilecektik.
Bekle.
Apple gümrüğe giriş fiyatından tutun da sonrasında uyguladığı düşük kar payına kadar Türkiye'de bu cihazın olabildiğince ucuz olması adına elinden geleni yapmış. Peki sadece Apple mı bunu yapıyor? Hayır. Neredeyse bütün cep telefonu sektörü Türkiye'ye özel fiyatlandırma yapmak zorunda kalıyor.
Teknoloji sektörü aslında yapıyor bu arada.
Ama bu Türkiye'ye özel
Mesela biz yakın zamanda neyde yaşadık bunu? PlayStation'da yaşadık. PlayStation'da Türkiye'ye özel bir fiyatlandırma yaptı. Fiyatı yüksek mi? Kesinlikle yüksek ama çoğu marka, özellikle teknoloji sektörü Türkiye'de de kendisine pazar payı bulabilmek için ya da satış yapabilmek için buraya özel yerel fiyatlandırmalar uyguluyorlar.
fiyatlandırma kar paylarından kısma, çalışanlarına belki de daha az maaş vermeye kadar gidiyor.
Çünkü aslında büyük, çok özür dilerim ama ya çünkü aslında baktığın zaman normalde nüfusumuza baktığında çok iyi bir pazar görüyorsun. Yani bu kadar yüksek nüfuslu bir ülkede haliyle insanlar kendileri bir pazar payı oluşturmaya çalışıyorlar. Buradan da belli bir gelir elde etmeye çalışıyorlar. Buradan da kar elde etmeye çalışıyorlar. Vergi pazarı değil yani, aslında olay şu, hani insan olarak sayı yüksek olduğu için insanlar buraya gelip şey yapmak istiyorlar. Kendilerine bir pay elde edebilmek istiyorlar ama insanlar alamıyorlar. Çünkü normalde aslında hitap ettikleri kitle zaten biraz daha hem teknoloji aletleri, yani teknoloji aletleri derken bilgisayarlar, işte laptoplar, konsollar, telefonlar daha fazla kime hitap ediyor? Gençlere hitap ediyor. Ama gençlerde bunları verebilecek para yok. Yok yani. <clears throat> Çünkü de daha sadece dediğim gibi iki tane zaten bir kar payını eklediğinde, bir de üstüne %18 KDV'sini eklediğinde bile alması oldukça güç olan bir fiyata geliyor.
Cep telefonu fiyatını çok fazla etkilemiyor. Son kullanıcı için hala cep telefonları çok yüksek fiyatta kalıyor.
Yetişkinlerde var mı? Belli başlı insanlarda var tabii ki de yani.
Niye peki? Çünkü üstünde alınan vergiler gerçekten de akla mantığa yatmayacak derecede yüksek.
Yani yurt dışında bunu 17 yaşındaki insanlar alıyor.
Bir cep telefonunu lüks görüp üstüne ÖTV eklemenin ben bu çağda içinde bulunduğumuz dönemde bir açıklamasını bulamıyorum.
17-18. Bizim ülkemizde alamaz.
Eğer siz açıklamasını biliyorsanız lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşın.
Bulamıyorum hocam. Bulamıyorum.
Videoyu çok uzatmayacağım. Bir teknoloji editörü olarak son dönemde gerçekten çok üzülüyorum. Teknoloji konuşalım, heyecanı paylaşalım istiyorum. Ama fiyatlar öyle bir seviyeye geldi ki haklı olarak herkes fiyatları ve vergileri konuşuyor. Siyasetçiler bile vergileri konuşur hale gelmiş. Siyasi mesajlara baktığınızda <laughs> iPhone 13 ile ilgili vergilerini gösterdikleri gazeteciler dahil herkesin bir paylaşımda bulunduğunu görüyorsunuz. Ya bu alette yeni bir kamera var ya da işte çentik küçülmüş vesaire, iyidir kötüdür bu tartışılmıyor. Vergisi şu kadardı, bu kadardı. Şu kadar para ödeyecektik, ödeyebilir miyiz diye tartışmalara giriyoruz. Umarım bugünler geçer, bugünleri geride bırakırız ve tekrar teknolojik ürünlerin getirdikleri yenilikleri, artılarını, eksilerini heyecanla paylaşıyor oluruz birlikte.
Ay.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Gümrüğe
Bak gümrükten 5424 liraya giriyor abi. Bu ürün gümrükten 5424 liraya giriyor. Bu ürünün şu anda Türkiye'deki sitesinde Pro'sunun fiyatı 16.000 lira. Pro Max'inin fiyatı 18.000 lira.
Verin ateş oğlum bana. Yalan mı abi? Biz içiyoruz kardeşim. Sigara da içiyoruz yani. Düzeleceğiz inşallah be.
Ne zaman baba, mezara girince mi?
Yok şu olaylar bir bitsin. Allah biliyor kalbimizi. Kalbimizle biz yoldayız usta. Daha genciz, düzeleceğiz inşallah. Allah bize o günleri nasip edecek. Namazımızı kılacağız. Rabbimize yöneleceğiz inşallah. Makara bir yana da bak işte çarpılacaksın, amin ya Rabbim. İnşallah. Diyelim Rabbim dedi ki bugün öleceksin sen. Burada konuştum ileride.
Ondan bahsetmiyorum.
Neden bak?
Yani tövbe edeceğiz diyorum önceden.
Nasıl edeceğiz?
Edeceğiz baba.
<laughs> Edeceğiz. Nasıl edeceğiz ya? Nasıl edeceğiz ya? Edici bizim <laughs> söyle de bizden büyük.